Arkadaşlar yeni video hoş geldiniz. Merhaba. Bugün nasılsınız? Keyifleriniz iyi mi? Yarın hafta sonu pazar tatilinde güzel bir hikaye videosu atıyorum dostlar. Akşam saat 7'de izlerseniz bu videoyu artık dostlar. Hikaye bölümünün 8. bölümündeyiz şu an arkadaşlar. Hikaye videolarımız baktık ki baya seviliyor. Biz de Discord'dan arkadaşlarımıza soruyoruz. Hikayeleri olanların hepsi teker teker gelip anlatıyor sağ olsunlar. Bugün yanımızda Mia var dostlar. Mia'nın hikayesi dostlar babasıyla alakalı biraz. Yani baba sevgisini çok görmüyor şu anda hayatında. Onu babası hiç sevmiyor neredeyse arkadaşlar. Mia 12 yaşından bu yana hikayeyi fark etmiş ve bize anlatacak. Şu anda 14 yaşına giriş yaptı. Dostlar videodan önce bir duyurum var. Hemen duyuru açıklayıp geliyorum. Dostlar kusura bakmayın, burada 2 dakika videoyu böleceğim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki biz Robux dağıtımına başladık. Şimdi benim son videolarıma 5 tane yorum atan kişilere ve Discord sunucusuna gelenlere, ondan sonra grubumuza katılanlara, ilk 3 kişiye 5 yorum yapanlara 100 Robux dağıtımı var arkadaşlar. Bu çekilişe katılmak için bence elinizi çabuk tutun dostlar. Sizler de bu Robux sahibi olmak için lütfen dediklerinizi unutmayın. Kanala abone oluyoruz dostlar. Videoyu beğeniyoruz. Ondan sonra videoyu paylaşıyoruz herhangi bir arkadaşımız ile. Ondan sonra 5 tane yorumumuzu geliyoruz buraya atıyoruz. Ondan sonra 5 yorum atan ilk kişi Robux'un sahibi oluyor. Yani 100 Robux'u kapıyorsunuz. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Tamamdır, şimdi Mia sen hikayeyi anlatmaya başlayabilirsin yavaş yavaş abicim. Akşam vakti eve marketten geldim. Elimde ise kek vardı, onu yerken babam elimden aldı. Peki neden senin elinden baban keki alıyor ki? Çok yedin, yeter bu kadar dedi. Anlayamadığım bir şey var abicim. Sen kek yiyorsun ve babam bu kadar yeter diyor. Onu bırak ve artık yeme dedi. Ben de döndüm dedim ki niye diye sordum. Çok kötü bakıyordu, ben de korktum. Bir saniye, şimdi burada bir duraksayalım. Sen eve geliyorsun, kekini yiyorsun, marketten aldın keki. Baban yanına geliyor ve yüzüne bakıyor, bunu artık yeme diyor. Bana dedi ki sen artık kek yiyemezsin. Şimdi sen marketten kek alıyorsun, eve geliyorsun, onu yerken baban senin yanına oturuyor ve sana kötü bir şekilde bakış atıyor. Ondan sonra bu keki yemeni istemiyorum diyor. Yani seni burada açıkçası biraz korkutuyor. Bazı zamanlarda beni yalandan seviyormuş gibi yapıyordu. Şimdi burada çözemediğim bir olay var Mia'cığım. Baban bazı zamanlar seni yalandan seviyor gibi yapıyor ve sana bu bir sevgim diye kanıtlamaya mı çalışıyordu? Evet, ben de bunu anlamıştım. Benim bir tane abim var ve onu benden daha çok seviyor. Bunu görünce içim parçalanıyor. Şimdi senin baban gidip abini daha çok seviyor ve sen bunu görüyorsun, senin için çok kötü parçalanıyor. Yani şu anda kendimi baya bir kötü hissetmeye başladım. Umarım ileride kötü şeyler olmaz abi. Tamamdır, şimdi devam edelim. 12 yaşından beri 2 senedir sevgi hissetmiyorum. Peki annen nerede abicim?
Annem trafik kazasında öldü. Gerçekten mi? Abicim çok kötü şu anda, beni kalbimden paramparça ettin. Yemin ediyorum var ya şu anda nasıl diyeyim yani, konuşamayacak hale geldim tekrardan. Bu videoyu nasıl çekeceğim, nasıl devam ettireceğim ya? Vallahi dostum yaşadıkların inanılmaz bir şekilde kötü abicim. Vallahi Allah sana sabır versin diyorum. Herkes annesinin kıymetini çok iyi bilsin. Babam bana istediğim sevgiyi hiç göstermedi. Mia'cığım şimdi anladığım kadarıyla dostum senin hikayen şu şekilde. Senin bir tane baban var. Annen trafik kazasında ölmüş. Başın sağ olsun, Allah rahmet eylesin diyoruz buradan. Senin şimdi abini daha çok seviyor senden ve seni anladığım kadarıyla ayırıyor yani. Sevgiyi sana tam olarak hissetmiyor ve sen buna çok muhtaç kalıyorsun. Peki okuldaki arkadaşlarınla aran nasıl? Dışarıdaki mahalledeki dostların seninle iyi mi araları? Onlarla iyi anlaşabiliyor musun? Hayır, bana annesiz diyorlar. Benle hep dalga geçiyorlar, alay ediyorlar. Ben bu yaşta bunları hak edecek ne yaptım? Şu anda senin durumunu o kadar çok iyi anlıyorum ki dostum. Yani böyle şeyleri biz de yaşadık ama senin kadar ağırını yaşamadık. Sana Allah sabır versin. Allah senin baya bir yardımcın olsun abicim. Tüm dualarımız seninle olsun. Bu videodan sonra hatta dostlar gidin dua koyun bol bol. İşte Mia dostumuz için, Mia kardeşimiz için arkadaşlar video paylaşın, beğenin, bol bol yorum atın, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Mia'yı desteklemek için dostlar bu video ne kadar beğeni ve yorum gelir ise Mia'nın hikayesi o kadar duyurulur ve izlenir dostlar. Sizlerden tek isteğimiz bu abicim. Sonra ben bir gece ansızın evden ayrıldım. 2 gün tek başıma sokakta kaldım. Nasıl yani, sen şimdi bu durumdayken kendini sokağa attın. Yani sırf bu sinirlendiğinden dolayı mı yoksa sevgiyi görmediğin için, sevgiyi hak etmediğin için mi? Yani öz babandan istediğin ilgi tam göremediğin için mi çıktın dışarıya abicim? Peki sonrasında neler oldu? Dışarıda korktun mu korkmadın mı? Başına bir şey geldi mi? Çünkü sen sonuçta 14 yaşında bir genç bir kızsın. Çok tehlikeliydi. Sarhoş adamlar vardı. O gece parka yürüyordum. Burada bir duralım abicim. Sen şimdi dışarı çıktın sokağa ve parka doğru gidiyorsun. Sen şimdi yolda yürüyorsun ve tek başınasın, dışarıdasın. Sokaktasın gece vakti. Peki burada başına bir olay geldi mi? Kötü bir olay veyahut da kötü bir durum geldi mi? Onları da bize açıklar mısın? Çok tehlikeli ve ürkütücüydü. Parka kadar beni takip ettiler. Nasıl yani? Sen şimdi gidiyorsun abicim parka doğru, yürüyüş yapıyorsun ve seni parka kadar takip ediyorlar. Bu seni parka kadar takip eden kişiler kim peki? Hani şu kızları kaçıran adamlar var ya, onlar. Yani senin demek istediğin şu siyah çarşaflı olan adamlar, Pakistanlılar. Bunlardan bahsediyoruz şu anda abicim. Ben doğru mu duyuyorum bunları? Gece sokakta yürüyorlar hem de.
Evet abi. Peki sonrasında ne oldu? Sen oradan nasıl kurtuldun Mia'cığım? Evin kenarında taksici abi vardı. Koşa koşa taksiye bindim. Sen koşa koşa gittin, taksiye bindin. Sonrasında peki bu psikopat adamlar ne oldu abicim? Bunları sonrasında gördün mü? Seni takip ettiler mi? Peşinden hani koşuyorlardı ya. Polis dedi ki gece dışarıda ne işin var? Taksiye bindikten sonra Mia dostumuz polislerin yanına gitmiş dostlar. Çok şükür ki burada ucuz atlatmış, yani onlardan kurtulmuş. Peki sonrasında ne oldu abicim? Sen orada ne yaptın? Polislerin olduğu yerde, yani karakolda. Bir gece orada kaldım ve babamı arattım. Polis bile babanı arıyor. Babam bile telefonu açmıyor yani abicim. Bu nasıl bir iş? Yani gerçekten senin baban abicim, nasıl desem, seni abini seviyor, seni sevmiyor ve sen dışarı çıkıyorsun. Gidiyorsun abicim, iki tane çarşaflı o siyah psikopat adamlar peşinden koşuyor ve sen taksiye biniyorsun, karakola gidiyorsun. Polisler babana telefon ettiriyor, babanı arıyorlar ve baban telefonu açmıyor. Bu durum sonrasında neler yaşanıyor peki? Tüm olayları anlattım ve bir gece orada kaldım. Bütün olayları anlattıktan sonra karakolda bir gece kaldın. Peki ertesi sabah ne oldu? Yani polisler sana ne dedi bu durum hakkında? Beni eve bıraktılar ve babam ile konuştular. Peki polislerle baban neler konuştu? Babama polis abiler kızdı. Dediler ki kızına sahip çık. Anladım. Polisler seni eve bıraktı ve babana dedi ki kızına sahip çık. Başka bir şey demediler galiba. Başka bir şey dediler mi? Hayır. Durumlar hala aynı. Bu olayları anlattım ve bize paylaştın abicim güzelce. Seni eve bıraktı polis abiler ve eve getirdi. Babanla konuştular. Anladığım kadarıyla baban hala sana aynı şekilde davranmaya devam ediyor. Evet dostlar, Mia'nın hikayesini güzelce dinledik abicim. Her şeyi anlattı bize. Gece sokağa çıktı. Babasına sinirlenmiş. Ondan sonra o abisinde gördüğü sevgiyi kendisinde görmediği için galiba morali bayağı bir üzülmüş. Kendisine galiba bayağı bir yıpratmış, hırpalamış kendini. Ondan sonra bir olay yaşamış gece dışarıda ve karakola gitmiş. Ertesi gün sabah eve dönerken polisler onu eve getiriyor ve babasıyla konuşuyorlar. Babası aynı şekilde durumu düzelteceğini söylüyor. Yani babası hala aynı davranıyor şu anda. Durumu tam olarak düzeltmemiş. Belli ki hala Mia şu anda üzgün bir şekilde kendisi. Hatta Discord'da da ismi sevgisiz diye yazıyor. Bu videoyu izleyenler benim için paylaşırsa sevinirim. Evet arkadaşlar, Mia dostumuzun dediğini duydunuz abicim. Bu videoyu paylaşıp beğenirseniz çok sevinecek ve çok mutlu olacak. Çünkü şu anda çok üzgün ve hatta bazı günler çok ağlıyormuş geceleri. Kendini hiç iyi hissetmiyormuş bu aralar. Sesini de bu videoda kendisi duyurmak istiyor. Burada videomuz sonuna geliyoruz arkadaşlar. Sonraki hikaye bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayınız. Bay bay.